Bugünkü bölümde sizlere ateş yakmayı göstereceğim ve ateşle ilgili birkaç bilgi vereceğim. Bildiğiniz gibi ateş ısınmamızı sağlar, yiyecekleri pişirmemizi sağlar. Eğer kampçılık yapıyorsak geceleri yine ısınmamızı sağlar ve bizi tehlikeli vahşi hayvanlara karşı korur. Hayvanlar ateşten korkar yani geneli. Onun haricinde ateş bize bir özgüven verir, güvenlik hissi verir, etrafımızı aydınlatır. O yüzden ateş bizim için çok önemli, olmazsa olmazlarımızdan. O yüzden ben de bu bölümde sizlere ateş yakmayı göstereceğim. Ateşin birçok yöntemi var ateş yakmanın. Böyle çakmakla yakabilirsiniz. Magnezyum çubuğuyla yakabilirsiniz. Aynı şekilde kibritle de yakabilirsiniz. <clears throat> İstediğinizle yakabilirsiniz. Size bağlı bir şey bu. Kafanıza göre takılın. Ama ben magnezyum çubuğunu nedense pek ısınamadım, sevmiyorum. Ama yine de idealdir, yani yakılabilir. O yüzden magnezyum çubuğuyla yakmayacağım. Kibritle ve çakmakla nasıl yakacağını göstereceğim. İleriki bölümlerde de magnezyum çubuğuyla yakmayı gösteririm. Ama bu bölümde kibritle ve çakmakla nasıl yakılacak onu göstereceğim size. Birkaç püf noktası var, onları anlatacağım. Yavaştan da akşam oluyor, güneş batıyor. Çok iyi denk geldi. Hemen işe koyulalım ve başlayalım. Şimdi ilk olarak bu gördüğünüz kuru otlardan toplayacağız. Bunları kav niyetine kullanacağız çabuk tutuştukları için. Ondan sonra etrafta çam ağaçları olduğu için çam kozalağı toplayacağım ve kuru dallar var etrafta, onlardan toplayacağım. Ateş yakarken kuru dal kullanmamız gerekiyor. Ağacın normal yaş dallarını, yani daha kurumamış dallarını kullanırsak bunlarla ateş yakmamız zor olur ve duman çıkar. Çok fazla duman çıkar. O yüzden kuru dalları kullanacağız. Bu çok önemli. Ama ilk önce kav toplayacağım dediğim gibi. Çünkü kav ateş başlatıcı olarak kullanılıyor. Bir anda ateş harlıyor, yani yanıyor. Yani ateşi kavla başlatacağız. Şimdi hemen toplamaya başlayalım. Çünkü akşam oluyor. Biraz hızlı olmamız lazım.
Bu kadar topladık. Bu şimdi yeterli olacaktır. Şimdi kavlarımızı topladığımıza göre gidip biraz çam ağaçlarından mozalak toplayacağım. Ve biraz da kuru dal, kuru odun parçaları getireceğim. Ateşimizi yakmaya başlayacağız. Şimdi hemen gidelim ve kuru odun parçaları getirelim. Evet, odunlarımızı getirdik. Geçen sene Nisan ayında bu çam ağacına şimşek çakmıştı. Sonra ağaç kendiliğinden kurumaya başladı ve en sonunda döküldü. Bugüne kısmetmiş. Ben de kuru odunlarını topladım. İyi oldu. Çok çabuk iyi yanacaklar. Havanın böyle güneşli olduğuna bakmayın. Etrafta hala erimemiş karlar duruyor. Hatta bunlar kar değil. Güneş görmedikleri için buz olmuşlar. Bayağı da soğuklar yani. Elim dondu şimdi. Bu yüzden de ateş yakmamız iyi olacak. Şimdi son bir şey kaldı. Kavlarımızı topladık, odunlarımızı topladık. Kuru olmalarına özen gösterdik. Son olarak ateşimizin etrafını taşlarla çevireceğiz. Burada gördüğünüz taşlarla burası eski bir maden, bir taş ocağı. Benim de mekanım bu arada. Neyse. Burada gördüğünüz taşlarla ateşimizin etrafını çevireceğiz. Biraz da olsa biz rüzgardan koruyacak ateşimizi. Yani iyi bir şey. Hem de güzel görünüyor kamp ateşi için. Hemen birkaç tane de taş alalım ve ateşimizi yakmaya başlayalım artık. Alçı taşlarını kırmak kolay olduğu için birbirlerine vurarak kırıyorum.
Evet, şu an her şeyimiz hazır. Tek yapmamız gereken ateş yakmak. Şimdi ince olan dallarımızı kırıyoruz. Üstüne de bu kozalakları koyacağım. Bunu yaparken bu odunları çapraz dizin. Yani bir şöyle, bir şöyle, bir de şöyle çapraz dizin ki kenarlardan nefes alsın ateş.
Ateşiniz yanmaya başladığı an bol bol odun atın ve yanmakta olan ateşinizi besleyin.
İlk önce ince odunlarla başlayın. Ateşiniz iyice harladıktan sonra üstüne kalın odunları atın. Ateşiniz iyice kızgınlaştıktan sonra üstüne kalın odunları atarsanız onlar da iyice yanar. Daha hızlı yanar ve kalıcı olarak yanar. İnce odunlar hemen söner ama kalın bir odun attığınızda saatlerce hatta günlerce bile yanabilir yani. Büyük bir kütük atarsanız belki günlerce yanar. Ama ince odunlar en fazla yani 10-15 dakika içinde söner. O yüzden ateşiniz yandıktan sonra böyle bırakmayın. Üstüne kalın odunlar da atın. Evet, şu an güneş batıyor. Çadırım burada. Ateşim de burada yanıyor. Yanımda yiyecek de var. Yani şu manzarayı, şu güzelliği şehirde bulamazsınız. Size açıkça bunu söyleyeyim. Ya bana göre dünyanın en güzel şeyi yani şu an burada olmak, ateş yakmak. Karşı tarafta Uludağ var. Şu bayağı ileride Uludağ var.
Etrafta biraz karlar var. Güneş batıyor. Havası biraz soğuk, serin. Ateşim yanıyor. Yeterince odunum var. Olmazsa birazdan yeniden toplarım. Birazdan ateşe yanımda yemek getirdim. Yemek atacağım. Yani çok güzel şu an. Çok da güzel yandı ateşimiz. Hele bu kış gecelerinde, kış günlerinde daha bir güzel oluyor. Yani yazın da güzel oluyor ama şu zevki vermiyor. Yani soğuk olduğu için de biraz ateşi daha çok seviyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ben böyle odun atmaya devam edeyim bu arada. İyice yansın bu. Of, çok güzel oldu ya. Bu şimdi kor olsun. Kor olduktan sonra içine patates atacağım. Evet, patateslerim burada. Bunları ateşin içine gömeceğim. Ve haşlanmış patates olarak geri alacağım. Yani hiçbir para ödemeden. Bu şehirde kim bilir ne kadara, ama ben burada bedavaya kendim yapacağım. Evet, patateslerimi attım. Ateşin üstüne atmayın, korlara atın. Korlarda daha lezzetli oluyorlar. Biraz da su ısıtacağım. Yanımda kahve getirdim. Kahve de yapmayı düşünüyorum.
Aslında burada anlatmak istediğim ateşin ısınmaktan yemek pişirmeye her yerde hayatımızı kolaylaştırdığı.
Bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Ateşimiz yanıyor. Odunlarımız hazır, yerinde tam. Suyumuz ısınıyor. Ateşimiz içinde patatesler var. Onlar da iyice pişiyorlar. Birazdan yiyeceğim. Hava karardı, kararacak. Güneş battı. Akşam ezanı okundu. Yani akşam oluyor. Bu bölümlük benden bu kadar. İleriki bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bu arada abone olursanız da çok makbule geçer. Çok sevinirim. Neyse, hadi görüşürüz.